Merhabalar, ben Mehmet Akif Atasoy, profesyonel gayrimenkul danışmanıyım. Bugün Erkilet Dere Mahallesi'ndeyiz. Mahallede düğün var. Düğünden dolayı biraz gürültü, bağırmak zorundayım. Binamız, bu gördüğünüz bina toplamda yedi katlı. Cadde üzerinde. Dairemizin önünde oldukça geniş bir yol var. Şöyle size çevresini çekiyorum. Çevresi bu şekilde. Hareketli işlek bir cadde. Otobüsler bu güzergahtan geçiyor. Dairemiz beşinci kattır. üç cephelidir. Güneybatı kuzey cephedir. Bu görmüş olduğunuz boş daire. Binamız asansörlüdür. Binada ısı yalıtımı yapılmıştır. Dairemizin brüt yüz yirmi dokuz metrekare kullanım alanı vardır. yüz metrekare net kullanım alanına sahiptir. Gördüğünüz gibi binamızın cephesi oldukça açık. Dairemiz manzaralıdır. Biraz sonra balkonuna çıkıp size manzarasını göstereceğim. Çevresinde yeşil alan, parklar mevcuttur. Bu gördüğünüz yer park. Yine binamızın giriş kısmında park vardır. Şimdi dairemizin içerisine girelim. Binada her kattaki daire vardır. Asansörlü, çelik kapısı yapılı. Girdiğimiz zaman giriş antresi böyle oldukça geniş, ferah bir antreye sahip. Burası antremiz. Antreye girdiğimiz zaman sol taraftaki oda oturma odası. Bu şekilde oturma odası burası. Oturma odasından balkona çıkış var. Burası balkon. Ayrıyeten mutfaktan da balkona çıkış var. Bu şekilde oturma odası standartlarda. Burası mutfak. Mutfak dolabı yeni, fazla eski değil. Bu şekilde mutfağımızın başka bir açıdan görüntüsü. Balkona çıktığımız zaman bu şekilde manzarası. Bu görmüş olduğunuz yer Kayseri Şehir Hastanesi, Erkilet Dere Mahallesi, Kayseri Şehir Hastanesi'ne en yakın mahallelerden birisidir. Balkondan manzarası bu şekilde. Güneş dairemizin içerisinde güneşini alır, ısıtma problemi olmaz. Burası salon kısmı. Bu şekilde salon burası.
Çocuk odası, yatak odasına geçen holümüz. Sağda W C'si, lavabosu var. Hemen W C lavabonun karşısında çocuk odası var. Burası çocuk odası. Ayrıyeten bir balkonda çocuk odasında var. Çocuk odasının balkonuna çıktığımız zaman manzarası bu şekilde. Çocuk odasının yan tarafında yatak odası var. Burası yatak odası, banyosu. Dairemiz biraz tadilat gerektiriyor. İçerisi çok dört dörtlük yapılı değil. Ama bu odaların laminat parkesi daire sahibi tarafından yapılacak. Çünkü yerler beton. Laminat parkesi yaptırılıp teslim edilecek. Dairemiz krediye müsaittir. Siz de satılmasını veya kiralanmasını istediğiniz gayrimenkulleriniz var ise bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler.